Arkadaşlar bugün sizlerle yani Spider-Man'e başlamıştım. spider e başlamıştım abi. Ama sonra bir sorun oluştu dedi ve... <laughs> Youtube'a yüklenirken bir sorun oluştu dedi ve kapandı video. Yüklenmedi. Ben de yüklenmediği için o videoyu sildim. O videoda sadece Kingpin'i öldürmüştüm yani. Hapishaneye tıkmıştım yani. Ama Marvel Spider-Man'e başladık yani. Ne de olsa. <laughs> Bu birinci bölüm. Ama oğlum çok mutlu. Çok üzüldüm ya. O gittiğine. Neyse ya. O kadar da önemli değildi. Hadi şuna bakalım. Hadi şuna kameraya ayarlıyorum ben hemen. Şöyle yakınlaştırdım. Oldu. Evet. Evet arkadaşlar, sadece Kingpin'i öldürdüm dediğim gibi. Siz diğer... Di, e, Kingpin'i öldürdüğüm sahneyi saymadım. Çünkü o videoyu... ...silindi. O yüzden de yüklenmedi. <laughs> Youtube'a. Onu izleyemeyeceksiniz. Ki siz Kingpin'i öldürme sahnesini internetten bakarsınız. Benim öldürme sahnemi değil de diğer Youtuber'ların. Ya da internetten başka bir yerden bakarsınız oyundan yani. Çok da önemli bir sahne değildi. Sadece çiftini dövdüm yani. An Anladığınız sürece. Benim Aferin bana. Niye ben bu kadar malım ya? Tamam. Geldik. Dr. Octopus. <sharp> the Grant Committee's director will be here soon. It's fine, Parker. I invented this equipment. I think I can handle it.

Levels exceeded our expectations. From a certain viewpoint, it's a very positive development. It doesn't smell very positive. I assure you, in the next phase, the child is. is there somewhere else we can discuss this? Maybe we should take the rest of the day off, Peter. But we'll talk later. Wha that was a disaster. How could the fail. Fail. I know Doc said take the day off, but ooh, you are in bad shape, little guy. Let's see what's wrong with you. you <sighs> Thousands. you It's been Fail, fail, fail. i out. Come if been here to do the I would this. Bunlar yapsak şuraya şöyle yapsak bundan enerji geçmiyor. Evet çok mantıklıydı gerçekten. Şöyle yapsak. Evet, işte. Böyle geçmez. Şundan geçer. nasıl yapacağız? Olmuyor ya. şimdi oldu. Evet. Üçüncü. Okay. Tamam buraya artı iki koysak eksi bir var zaten ee, kaç olması lazım yok i̇ki yapsak tam oldu evet aslında tam olmadı ama yaptım herhalde evet yaptım eksi bir koyduk zaten bir tane Evet, sorunları düzelttim. Ya düzelttik. Kaç dakika olmuş? 7 dakika 45 tane. <laughs> Güzel. Doc's been testing new materials for the prosthetics. He asked me to review his work if I had time. Might well dig now. Doc was testing a new contact material Come on. for a prosthetic. Mm Hydrogel -hmm. polymer composite. Strong, but there's a lot of impedance. Better tell Doc to keep looking for other materials. Arkadaşlar özür dilerim ilk başını çekmediğim için çektim çekmiştim ama YouTube'a yüklenirken bir sorun oluştu. O yüzden de yüklenmedi yani. Nasıl çok özür dilerim ama Çok iyi, çok iyi de çekmiştim. Ne oluyor? Kimin dövdü? Onu internetten bakalım. Ah, joining Scorpion, Electro, and Scorpion. var? Scorpion, Rhino, Electro, şey. Scorpion o, o bilmiyorum ya. Şeye geldi. Akbaba <laughs> bir de şey var orada. <laughs> Kingpin vardı. Ben yani bossla kapışmak istiyorum. <laughs> Charge. No personalization, no masks, I got to hit. Welcome to Just the Facts with J. Jordan Jameson, alerting you to the threats you don't even know about. let dive right into the clock. ya da ıı, başka çektiğimiz videolar da gelecek. Mesela yarın iki video gelecek. Yarın ya Eğer bu bugün yüklen yüklenip On ıı, tabi on falan yüklenir. Akşamda bu kapat sefer herhalde. Jennifer'ler tabi. Mod Kombat oynarız. Onun videosunu çekeriz Sonra onu da yükleyin. O sabah 9'a kadar yükledi. Sonra sabah 9, 9 3'te kalkıp bir daha Spiderman videosu çekelim. yine öyle öyle gider yani. <laughs> Figure it out later. Right now. We need to fast. And you called me? Oh that's sweet. I called someone I can trust. Plus, the signals are scrambled and we have no idea how to fix it. Ooh. I love a challenge. You break it, you buy it. I thought you trusted me. Let's take a look at this tower. Input bands have been shifted. Subtle. So... Yapamadım lan. Kolay aslında ha. Bunlar açı açı şehrimiz çoğalıyor işte bak mesela şimdi şehrim tower. burası açıldı. Sure, but just so you know, I had to sync up with the tower to fix it. I'm seeing all crime data in the area now. Looks like there's a break-in happening near me. Great, I've got units nearby. Don't bother. I'm on it. Do it. Watch my back. Pretty sure these guys didn't forget their keys. Evet. Önceki videoda e, bu ayette açmıştım. Ha, bu videoda açtım herhalde lan. Değil mi? Hatırlayamadım. Önceki videoda bugün çektiğim için bugün çektiğim. Kafam karıştı. <laughs> Önce polis mi dedi, ne dedi?

niye bunu dövmedin lan ben? Kolay aslında ha. <laughs> <laughs> Clear, I knew James was wrong about you You're a little weird But you got a good heart uh, Have you got somewhere to go? I can take care of myself uh, I'm sure you can I've so seen it I don't want charity They got the best wheat cakes in the city Hands down Mom used to make those I haven't had any In a long time I'll check it out Thanks Spider Guy. It's Spider Man. Oh. Ne Should be able to spot the next one right there. Fine. <laughs> <Çok komik> yeah. <laughs> <Ay, laughs> I'm this. Şey <laughs> <laughs> Spider cap. Thought he was a loose cannon. Already regretting this. If I can modify these towers to track more than just crabs. are picking up all kinds of rfid signals now including one nearby <laughs> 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 from <laughs> Evet, Bunlardan 55 tane var. Biliyorum bunu. <laughs> Spray <Spider. gülüyor> Örümcek polis iş başında. Siz, siz kimi soruyorsunuz lan? Ne? <laughs> Şunu da al. Sana kullandı mısın sen? Al. Sen al bunu. Bu tutturamadı. Sen al. Ha tamam, öldü. Bir krem tokun verdi. Ha 20 dakika olmuş mu lan? 15 dakika daha çıkıyoruz. O zaman biz burada durduralım arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, yine şu önceki videodaki gibi yani şey. Daha açtık iki videosunda gibi böyle bitirmek istiyorum. Burada atlayarak. Hadi bakayım. 3 2 1 Ah! İyi de. Evet kendinize iyi bakın. Bay bay.